Bu devirde öğrenci olmak çok zor. Masraflar çok fazla.
Bir dışarı çıkıyorsun, bir kahve almak istiyorsun, ders çalışmak istiyorsun.
Yeme içme aynı şekilde çok pahalı. Eğitim öğretim giderleri, defter kitap almaya kalksak onlar da ekstra pahalı oluyor.
Üniversite öğrencilerine sunduğumuz eğitime destek yardımıyla gençlerimizin yanlarında olmaya devam ediyoruz. dört bin dört yüz elli sekiz öğrencimize on bin liralık yardımıyla toplam yirmi iki milyon iki yüz doksan bin liralık eğitime destek yardımında bulunduk. Öğrencilerimizin akademik yolculuklarına katkı sunmaya devam edeceğiz.
İlk yılımda da çıktı, bu yılda. İlk dönem beş bin, ikinci dönem beş bin şeklinde yıllık on bin T L alıyorum.
Bu ücret memlekete gitmek için özellikle otobüs parası çok pahalı. Otobüs parasını da kullandım. Eğitim giderlerinde de aynı şekilde bölüm için gerekli olan kitapları olsun, defterler olsun çok yardımcı oldu. İlk dönem beş bin yattı, ikinci dönem beş bin yattı.
Benim hani sosyal hayatıma katkı sağladığı için.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz. Bizi böyle bir destekle kavuşturduğu için çok teşekkür ederiz.